Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Türkiye'de sel olmuş.
Samsun'da sel oluyor de.
Evet, Samsun'da sel oluyor arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arabaların tekerlekleri eli birazcık sele batmış.
Ne yapıyorsunuz?
Batıyor hatta, çamur gibi batıyor.
Ee, biz de sel izliyoruz Yavuz'la. Oo, ne sel var ne sel var.
Hatta fırtına gibi sel var arkadaşlar.
Efe Mehmet abla kaldı şöyle sporda.
Fırtınaya benzer yağmur damlaları şu anda her tarafa kaynıyor.
Ha.
Bakın A V M'deki insanlar şey yapıyor.
Ee, şeye attım bak.
Bakın orada duruyorlar. Yani ama yakında bu nedenini bulabilirim.
Camlar yıkanıyor. Sen silmen gerek kalmaz.
Tabi bulabilirsem.
Yağmur yok dışarıda.
Heh.
Hortum gibi.
Vallahi buralar bu kadar selse ben diğer tarafları tahmin dahi edemiyorum. Neyse. Şimdi Mehmet Yavuz Köksal kapatıyor.